Kendimi
Selam arkadaşlar. Bugün kanalımızın ilk videosunu çekiyoruz arkadaşlar. Benim adım Çilekli Süt. Ee, yanımdakiler de Melis ve Kerem. Ee, Ken... Melis gitti.
Geliyorum.
Melis evrenden silindi.
Melis? Melis.
Geliyorum.
Ee, ışınlanmış herhalde plazaya. Aynen.
Bir dakika ya, bir dakika ben sileyim.
Arkadaşlar, e, bunun kendisi Kerem, bunun kendisi Melis. Ece de şu an bizim dünyamızda değil. Ee, onun dışında kendi şu an ilk defa YouTube kanalımızda bir P K X D videosu çekiyoruz. P K X D oynadığımız bir kanal olacak bu kendisi. Arkadaşlar size olabildiğince neşe ve mutluluk vermek için buradayız. Videolarımıza eğlenmenizi istiyoruz. Bu kanalı genelinde ben kullanacağım. Ece genelde çok aktif olmak istemiyor. Yani böyle şeyleri genelde sevmiyor ki çünkü kendisi. O yüzden genelde ben bu kanalı kullanacağım. Ee, Kerem ve Melis de bizim kuzenlerimiz olduğu için aynı evde yaşamıyoruz. Ve o yüzden de sadece bizim evimize geldikleri zamanlarda beraber olacağız. Yani genelinde kanalda sadece ben olacağım. <laughs> Ee, şimdi arkadaşlar bu tanışma dolu bir video olacak. Arkadaşlar benim gerçek adım e, Yağmur Ada. Arkadaşlar bu benim sadece bir takma adım yani.
Uy. Uy.
Yani bence belli oluyordur. Arkadaşlar ondan sonrasında aslında Melis... E, <laughs> aa, yanlışlıkla dedim bu arada. Kerem ve Melis e, yani bunlar aslında gerçek adları değil yani. Onlar sadece e, takma ad. Arkadaşlar e, Melis'in gerçek adı Yaren, Kerem'in gerçek adı da Alperen arkadaşlar. Ece'nin gerçek adı da Damla. Hatta Damla Eda. E, o, yani biz sadece takma ad taktık.
Geliyorum.
Arkadaşlar bugün e, böyle bir video çekeceğiz.
Uy.
Yani tam olarak bir video da değil aslında. Ee, beraber tanışma videosu olarak geçecek bu arkadaşlar. Şimdi e, size kendimi tanıtayım. Şöyle ana kullan yani ana olarak kullandığım karakter bu.
Tamam.
E, genelde bu karakteri kullanıyorum. Ondan sonra ne bileyim Crazy Run'dır e, falan filan böyle koşu yarışları oldu mu şu zırhıma geçiyorum. E, ya da şöyle patenli bir karakterim var. Bunu kullanıyorum. Ama genelinde yani ana karakterim bu arkadaşlar. Şunlar eski karakterlerim. Bunlar genelde e, R P yaparken işime yarıyor. Normalde bunu kullanıyorum yani. Ondan sonrasında başka ne gösterebilirim? Ee, arkadaşlar sadık dostlarımı göstereyim. Arkadaşlar e, bir tane sa- efsanevi sadık dostum var. Ee, bunda tam olarak ne oluyor? Yani tam olarak bilmiyorum ama
Onun karşılığında bunu sana vereyim mi?
bekleyin. Bakayım bir. Sıra dışı aynen tahmin ettiğim gibi.
Bunu bak uçan.
Hayır, bende uçan bir şey var.
Arkadaşlar üç tane sıra dışı, üç tane nadir, bir tane yaygın ve bir tane efsanevi sadık dostum var.
Ama üç tane istediğim.
Destansı sadık dostum hiç yok. Genelde sadık dostlarımı aktif olarak kullanmıyorum.
Girmeyi
Ee, ondan sonra bir, iki, üç, dört, beş tane binek dostum var. üç tane ise e, normal binek olmayan sadık dostum var.
En çok sevdiğim Plagg ve Kuromi kedisi arkadaşlar. Diğerlerini de seviyorum ama bu ikisi kadar değil yani. Şu çok tatlı, bu da efsanevi ve e, yani çocukluk hayalim yani. O e, bu Sadık Dostlar'da Plague'i verdikleri zamandan beri Plague'i hep istemişimdir yani. O yüzden böyle duruyor Plagg. Ee, ondan sonrasında arkadaşlar benim e, Youni'mde yani bilgisayardan giriş yaptığım için hiçbir şey paylaşamıyorum. Ve takipçi sayım az. Yani bana arkadaşlık isteği atabilirsiniz. Çok da arkadaşım da yok zaten P K X'de. Arkadaş, arkadaşlık isteği atıp benim hesabımı bulabilirsiniz. Adım Çilekli Süt olarak geçiyor. Youni'de aratabilirsiniz zaten. Ay, şurada aratıyorsunuz numarasını. Bu arada e, buraya ekran görüntüsü alıp bana buradan şuradaki numaramdan ve buradaki adımdan istek atabilirsiniz.
Senin evinin üstüne çıktım.
<laughs> Şimdi arkadaşlar e, hesabım böyle. Evimi göstereyim. Arkadaşlar evimin önünde şöyle bir ağaç, şöyle bir posta ve böyle bir süs var. Ee, bu kadar evim var. bir, iki, üç, dört, beş tane evim var. Sadece şunu süslemedim. Bunun dışında şunlar süslü. Bu yarım yani, yani yarım süslü. Bunu da bitirmedim. Bu parti evi olarak. Bugün bu normalde kullandığım bir evim olacak. Bu R P evim olacak. Bu da tam olarak ne olduğu belli olmayan bir ev yani. Bu, ben bunu size gösteririm. Şimdi arkadaşlar evime giriyorum. Ee, <laughs> burada burası oturma salonu. Burada bitkilerim. Burada mutfak. Tuvalet yok evimde. Burası işte benim e, odam, odamsı. Yani tek odalı bir ev ama yani olabilir. <laughs> Olamaz mı? Burası oyun köşem, burada yatağım, burası makyaj köşem. Şurada giysilerim, burası okuma köşem, şurada ışıklarım var. Böyle bir evim var arkadaşlar. Şimdi çıkıyorum. Arkadaşlar evim bu şekilde, on iki beğenim var. Bu arada ben böyle para kazanmayı çok seviyorum. Durduk yerde ne, nereden para kazanabilirsem kazanıyorum arkadaşlar. Şöyle, hatta şunu da bitirelim. Şöyle ben alayım hemen.
Abla o ne değil ki?
Alayım. Para mı para, elmas mı elmas. O yüzden e, bir kuruşun bile kıymetini bilmeliyiz. Arkadaşlar ondan sonrası bazı YouTuber'lar da görüyorum şuradaki bildirimleri falan yani açmıyorlar. Ama ben açıyorum yani hem para toplamış oluyorum hem de e, görevlerimi tamamlamış oluyorum. Belki de bunun için seviye bile atlayabilirim yani. Onun dışında arkadaşlar yani böyle bir hesabım var.
Çilekli süt abla.
Ne?
Çilekli süt abla.
Efendim?
Ne yapacağız?
Yürüyorum. Bak.
Ben de yürüyorum.
Çilekli Süt abla dedi. Ben de dedim ki efendim. O da dedi ki ne yapıyorsun? Ben de dedim yürüyorum. <laughs> Arkadaşlar bu arada bu yeni gelen arcade güncellemesi çok güzel. Ee, bu güncellemede para kazanmak o kadar kolay ki yani. Zaten güncelleme e, geç geldiği için size ilk başından şurada artıya basıyorsunuz. Ve şurada şuraya tıklıyorsunuz. Normalde burada ücretsiz bir şey veriyor. Ben onu aldığım için e, şu an gözükmüyor. Efendim. Şu an algılamıyor arkadaşlar.
B B B Demet abla B.
Şu an algılamıyor gerçekten. Neden algılamıyor bilmiyorum. Neyse hadi gelin çocuklar, videomuzu bitirelim.
Bir dakika, ben bir şey açtım yanlışlıkla.
Tamam hadi gelin, sizi bekliyorum. Arkadaşlar şimdi videomuzu bitireceğiz. Bitiş finish olacak. Finito. Haydi. <laughs> Arkadaşlar sizi çok seviyoruz. Şimdilik sizlere veda ediyoruz. Sıradaki video için beklemede kalın. Görüşürüz.